Hiç zifiri karanlık bir ormanda kayboldunuz mu? Hani şu ağaçların gökyüzünü tamamen kapattığı, kendi elinizi bile göremediğiniz türden bir ormanda? Bu hikaye tam da böyle bir gecede kamp ateşi etrafında toplanmış bir grup arkadaşın başına geliyor. Gece yarısını çoktan geçmişti. Ateşin çıtırtısı ve cırcır böceklerinin sesi dışında tam bir sessizlik vardı. Ta ki o ince ağlama sesini duyana kadar. Önce hepsi birbirine baktı. Bir çocuk mu kaybolmuştu yoksa yaralı bir hayvan mıydı? İçlerindeki yardım etme dürtüsü korkularına baskın çıktı. Fenerlerini kaptıkları gibi sesin geldiği yöne, ormanın karanlık kalbine doğru yürümeye başladılar. Ses adeta onlarla oyun oynuyordu. Her adımlarında biraz daha uzaklaşıyor, onları bilinmeyene doğru çekiyordu. Dallara takılıyor, ayakları köklere dolanıyordu ama durmadılar. Yardım etmeleri gereken biri olabilirdi. Dakikalarca yürüdüler. Orman gitgide sıklaşıyor, ay ışığı bile yaprakların arasından sızamıyordu. Sadece fenerlerinin aydınlattığı daracık bir patika vardı önlerinde. Sonra içlerinden biri, en arkada yürüyen, aniden durdu. "Bir dakika," diye fısıldadı. "Farkında mısınız? Ne kadar yürüsek de ses hiç yaklaşmıyor, hep aynı mesafeden geliyor." Diğerleri de durup dinledi. Haklıydı. Ses ne yaklaşıyor ne de uzaklaşıyordu. Sanki onları peşinden sürükleyen bir yem gibiydi. Panikle arkalarını döndüler. Geldikleri yolu bulmaya çalıştılar ama nafile. Kamp ateşlerinin o güven veren turuncu ışığı çoktan kaybolmuştu. Simsiyah bir boşluğun içinde yapayalnız kalmışlardı. İşte tam o anda o ince ağlama sesi aniden kesildi. Yerini ölümcül bir sessizlik aldı. Artık cırcır böcekleri bile susmuştu. Orman nefesini tutmuş gibiydi. Arkadaş grubunun içindeki o mutlak sessizlikte birinin titrek fısıltısı duyuldu. Bu ses, bu ses gerçek değil. Bizi buraya çekmek için bir tuzaktı." Kimse cevap vermedi. Sadece birbirlerinin hızlanan nefeslerini duyabiliyorlardı. Sonra tam arkalarından, daha önce hiç duymadıkları kadar yakından o ince ağlama sesi yeniden başladı. Ama bu sefer ağlayan bir çocuk değildi. Bu başka bir şeydi. İnsan olmayan, kadim ve kötücül bir şey. Ne olduğunu öğrenmek için asla arkanıza dönmemeniz gereken türden bir şey. Umarım bu hikaye hoşunuza gitmiştir. Bu tarz gizemli ve gerilim dolu anlatıları seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.